Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz.
kanalımızın ilk videosu.
Anne arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bugün sizlerle birlikte Build Battle gibi bilmem bir şey.
Battle. Arkadaşlar Roblox'ta Build Battle gemi oyunu işte.
Farming falan arkadaşlar. Gemi yapacağız bugün size arkadaşlar. Bir de tabii ki bir de telefonu biraz sorun olduğu için ikide bir, evet
Bu ikinci hesabımız galiba. Yok.
arkadaşlar şey bir de arkadaşlar bu tarz telefonu sorun oluyor. Arada sıra donuyor mesela bunun gibi. Aç kapa yapıyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar belki size kayıtta gözükmüyordur oralar inşallah. Gözükmüyorsa efsane olur. Arkadaşlar bir de evet kutu açacak.
Arkadaşlar ilk şey yapalım. Sizlerle kutu açalım. Dur.
Biz kastık.
İlk ben 15'liği ben.
15'li Ege açacak arkadaşlar. Arkadaşlar 15 15 kutu.
Arkadaşlar devam ediyoruz. 15'lik kutulu, 15'lik kutulu açıyorum.
Kutuyu açacağız.
Açtım.
Of demir çıktı. 4 tane, bir tane daha çıkacak. 2 tane bundan, bu çok iyi. Bir tane daha çıkacak.
Arkadaşlar
Kapı.
kapı çıktı.
<laughs> Ev yaparız arkadaş.
Ev yapacağız.
Ben 5'lik arkadaşlar.
Siz de 5'liği de Yunus açsın.
Ben arkadaşlar tıklarım.
Dur 5'liğe tıkla.
Hadi o 2 tane bunlar çok işe yarıyor. Ben bunları biliyorum. Arkadaşlar bizim kayıtlı gemimiz vardı.
Altınımız ne kadar kaldı?
Altımız 3 tane. Arkadaşlar bizim kayıtlı gemimiz vardı ama arkadaşlar biz şimdi sizlerle uzatmamak için biz gemi yapıp geliyoruz arkadaşlar.
Bu arada donar.
Evet.
Donabilir.
Hem de arkadaşlar biz gemi yapıp geleceğiz. Arkadaşlar şimdi gemi yapıp geliyoruz. Arkadaşlar biz gemiyi yapıp geldik.
Aynen arkadaşlar bu kadar malzememiz vardı.
Evet.
Bir de bizde böyle saçma bir gemi.
Arkadaşlar bir de size söyleyeceğiz kaydetmenin nasıl olduğunu. Biz de ilk başta bilmiyorduk. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada malzememiz bu kadardı. O yüzden böyle gözüküyor.
Evet arkadaşlar bunu bile bile kafadan böyle isim yaptım.
Çok saçma.
Arkadaşlar tıklıyorsunuz.
Kafadan da yapabiliriz.
Sonra buradan save ediyor.
Save ediyorsunuz.
Yes diyorsunuz. Kaydedildi arkadaşlar. Sonra bak bir dahaki maçta gösteririz bak.
Aynen arkadaşlar.
Hadi yolculuk başlasın.
Şimdi yolculuk başladı.
Arkadaşlar.
Başlasın. Arkadaşlar yana doğru gidiyoruz. Heh. Arkadaşlar bakın burada oturuyoruz. Şunlar cam önümüzdekiler.
Evet arkadaşlar manzaramız güzel olsun diye.
Arkadaşlar
Arkadaşlar siz de bir like atıp abone olmayı unutmayın. İlk videomuz arkadaşlar. Bu arada tanıtmak için benim adım Yunus Emre arkadaşlar. Bu da Ege arkadaşlar.
benim adım da Ege.
Arkadaşlar biz zaten ben montajda.
Arkadaşlar hatta kanalın adını da değiştiririz direkt.
Evet arkadaşlar.
Oyun şey yaparız.
Değişik bir şey yaparız. Oyun falan.
Oyunlar diyarı falan.
Arkadaşlar bir de şey yapacağız biz. Arkadaşlar bu şey montajda bu ara ara keseceğiz. Konuşmadığımız yerleri.
Evet.
Ya da böyle sıkıcı yerler.
Arkadaşlar bakın şelale.
Selale mi? Şelale.
Şelale dedim. Bakın arkadaşlar yukarıdan akıyor.
Selale mi? Arkadaşlar taşları çarpmamız lazım bizim.
Aynen taşlara batarsak gemi batar.
Hadi şunu arkadaşlar kafasını da görün görün.
Şu yandan gidemiyormuş.
Arkadaşlar bunu kullanmak çok...
Arkadaşlar. Geçsin.
Oha, kapı kırıldı. Arkadaşlar kapımız çöktü. Ama arkadaşlar o bizim önümüzdeki engelleri açıyordu. Dırırım.
Şimdi burası ende olduğu için onları açacağız.
Evet. Acaba böyle ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Bak artık bunlar açacak.
Aa bu motor hiç kırılmıyor galiba.
<laughs> Herhalde. O zaman çok iyi olurdu.
<laughs> Sınırsız ile.
Hadi.
Arkadaşlar çok uzun.
Hadi en çok ileri gidelim. Bayağı para kazanacağız.
Bayağı bir ya.
Şu an 3 gold'umuz var.
En az 50'ye çıkacak. Bayağı bir bak buraya geçersek bunun geçtiğim bunun önce
Burada çok az çarparsak. Arkadaşlar bakın.
bunun önüne bunun önünde geçersek arkadaşlar bayağı bir 50 TL falan alırız ama bunu geçtiğimizde arkadaşlar ben 45'lik kutuyu açmıştım çok önceden.
O kırılmıyor. Yine 45.
45'lik kutu arkadaşlar ne veriyor sizce? O her şeyden böyle 6-7 tane veriyor. Bir de 5-6 kere veriyor arkadaşlar. O yüzden çok iyi. Arkadaşlar bu arada burada çıkan böyle şeyler çok bilmiyoruz ne işe yaradığını. Arkadaşlar bug oldu. <laughs> Arkamızdan titreye titreye geliyor. Korktu herhalde yavrucağız yav. Arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar buraya da geçersek mükemmel olur.
Evet arkadaşlar. Rayı inşallah trene çarpmayız. Aa, önümüzdeki şey kırdı onu.
Hayır.
Ya trene tam böyle şey. Aa, takıldık, trene çarpmayacağız. Öldük öldük.
Aa dur dur. Arkadaşlar hala gidiyoruz.
Aa şu var ama inşallah oraya çarpmaz. Arkadaşlar saçımız yok oldu. Kel olan olduk ya. Arkadaşlar.
Hayır.
Hadi çarpmadan gidebiliriz.
Ben kurtarırsın.
Hadi. Arkadaşlar o kendinden dönüyor çünkü hizamız o tarafa doğru baktığımız için. <gasps> Burayı da geçersek ama burası çok zor.
Arkadaşlar çöl şehrine geldik, çöl.
Burada bowlingler var. Bowlingleri çarpmamız lazım.
Burayı da geçersek arkadaşlar 100 gold rahat.
Aa, o kadar çıkmıyor. Az veriyor.
45'lik gold açarız.
Ha, evet.
Arkadaşlar hala gidiyoruz.
Ha, zıpla. 30 gold geldi. Bence güzel. Arkadaşlar hala gidiyoruz.
Hala gidiyoruz.
Arkadaşlar şarjımız bitti.
33 gold. Tamam ama yeter.
Arkadaşlar yeter ama bize. Çünkü şarj çok yavaş bitiyor. 15'lik açacağız.
Dur 40 atamıyoruz.
2 tane 15'lik açalım. Bir tane 5'lik açalım.
Aynen.
Bir tanesini ben açacağım.
Açıyoruz.
Bak. Heh. Uf, iki tane bu copper çok iyi.
İki tane.
İki tane tahta.
Ha.
Bakalım.
Bir tane.
Önce o demir bloktan.
Hem de kaç tane? Bir tane de sen aç, o ücretsizli ben.
Bir tane bu dört tane demir. Demir çok güçlü arkadaşlar. Bir tane tahta.
Tahta. Kesin güzel bir şey verecek.
Evet.
Bir tane daha.
İki tane bundan. Bu da çok iyi. Arkadaşlar o beşliği de açamıyoruz arkadaşlar.
Bayağı uzun. Şimdi beşlik açalım.
3 gold'umuz kaldı.
Hı. Hı. Arkadaşlar.
Bakalım dakikamız kaç olmuş.
Arkadaşlar nedense böyle.
Arkadaşlar bakalım dakikamız kaç olmuş.
Aynen arkadaşlar 5 dakika daha.
Arkadaşlar biz yine evet 10 dakika arkadaşlar biz uzun yaparız.
Arkadaşlar ilk videoluk 7 dakika, ay 6 dakika.
Arkadaşlar bu arada hani kaydetme işe yaramaz diyordunuz. Yaramaz diyenler varsa onu da gösterelim.
Aynen, bir de aynı yere.
Arkadaşlar.
Bu arada şu kasa gibi mavili olan yere giriyoruz.
Evet. Mavi değil arkadaşlar. Biz tıkladığımız için öyle. Bak login diyorsunuz. Yes diyorsunuz. Bak geliyor. Bak geldi. İnanmayan arkadaşlar görsün bunlar arkadaşlar yani. Size de öğret.
Niye bizim giyinmedik ki? Boş ver biz.
Arkadaşlar bir tık bir kere daha güzel oynayalım.
Hadi arkadaşlar sizin için bir kere daha yolculuk yapacağız. Hadi bas gıcı, şimmiş gıcı. Arkadaşlar bir de şunun önünü mesela bu tarafa doğru baksaydık kontrol edebilirdik. Bank. Bank. Arkadaşlar biz de ta neredeyiz ya? Arkadaşlar biz buraları keseriz.
Şimdi arkadaşlar hatta biz buraları keselim bence. Sonra biz ne kadar geldiysek gidelim.
Hayır. Arkadaşlar taşlara geldik.
Şarkı.
Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar buraları da belki şarkı olabilir.
Taşlar. Evet arkadaşlar belki şarkı koyarım. Ama kayma o çok uzun sürer. Arkadaşlar ama biz sizin için her yani ne denir ona?
Şeyi yaparız.
Her zorluğu katlanırız arkadaşlar. Siz de bunun için bir like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar yine bowling'in de bir önüne geçersek çok para alacağız.
Evet 40 TL gelir.
45 TL bir sandık.
Arkadaşlar bir de bunda özellik arkadaş takipçilerim varsa takipçilerimle beraber oynayabiliriz. Takipçilerin gemisine falan binebilirim.
Oo arkadaşlar bu sefer çok kötü oldu.
Evet çok pis.
Hemen kırıldı.
Hem de arkadaşlar şey var. Bunda başkasının gemisine binersen yine sen yürürüz. Adamla mesela gidersen yine sana para geliyor yani. Oradan da para kasma taktiği var. Yani size de söyleyeyim.
Hayır, bayağı kırıldı.
Aha, aha, oğlum Mevlana oldu. <laughs> Arkadaşlar.
Oldu Mevlana aydın.
Ana gibi. Arkadaşlar ya. Hadi.
Hadi orayı da geçelim.
Arkadaşlar bu video belki akşam olacak. Akşam atarım ya da yarın falan atarım arkadaşlar. Çünkü montajım işi çok uzun sürecek. Arkadaşlar.
Yani biz bugün günlerden ne Yunus?
O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Şey bilmiyorum. Arkadaşlar. Kelebek çok tatlı. Arkadaşlar ya. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur videoda arkadaşlar. Ya da sesiniz güzel geliyordur. Böyle çok değişik geliyorsa çok üzgünüm arkadaşlar. Ya da şey değişik değişik olursa çok üzgünüm arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün 18 Ekim pazar, yani pazar günüydü. Yani siz bunu izleyin ya pazartesi ya da bugün pazar.
Arkadaşlar belki pazartesiye gelir. Ya da pazar. Aa burası daha değişik oğlum. Biz buraya hiç gelmedik. Çünkü ben anladım. Çünkü her şey de değişiyordu bunlar. Unuttum. Her gidişte haritalar değişiyor.
Arkadaşlar şuna acaba şöyle bize de göster.
Heh, böyle.
Oha böyle kalmış.
Arkadaşlar hala yüzüm şeyimiz değişmedi. Takıldı. Bence.
Kırıldı mı?
Aa, daha var. Bayağı bir itemimiz var. HS attı adam ya.
Çok item olunca hemen kırılmıyor. Bence her şeyi önümüze dizelim, biz arkada olalım.
Evet. O da mantıklı.
Çok iyi bir taktik.
Arkadaşlar şu kamera açısı kötü olabilir. Onu düzeltmeye çalışacağım da arkadaşlar. Böyle kalsın bence. Hiç bozmayalım. Biraz saçma gözüküyor. Duvarın içine girdik mübarek ya. Arkadaşlar adam üstüme şey atıyor ya.
Bowling topunu.
Arkadaşlar.
Tabii ölürüm. Bowling topu attı.
O da 30 gold aldık ama.
Tekrardan 2 tane açacağız.
Hala gidiyoruz lan.
Arkadaşlar tekrar 2 tane açalım.
İki tane açalım.
Arkadaşlar tekrardan 2 tane açacağız şimdi.
Bu sefer ilk Yunus açsın sonra ben.
Evet. Sonra ilk benim. Uf, 3 demir. Demirler çok şişiyor ama pas. Bir tane tahta, bu çok iyi çıkacak bence. <gasps> Bu çok iyi.
Bunun içine bir şey ekleyebiliyoruz.
Merdiven. Aha, sıra sende.
15 gold'la ben açıyorum.
Arkadaşlar basamadık.
Arkadaşlar dondu. Açsana.
Arkadaşlar. Heh, bastı.
O 4 tane.
<gasps> Bu 4 tane. Bu da çok iyi.
Şimdi 1, şimdi bir de 3.
Bir tane. Şimdi çok, çok güzel çıkacak kesin.
3.
2 tane de, of, bu çok iyi.
Asmalı bayrak. Çünkü en sevdiğim şeyden.
Arkadaşlar. Bakalım kaç olmuş. Arkadaşlar 10 dakika olmuş. Bir dahaki videoda çok iyi gemi yapıp çıkacağız arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı.
Aynen arkadaşlar. Bu arada Oyunlar Krallığı'na gidin.
Arkadaşlar.
Ya da boş verin. Ha.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye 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 bye.